Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir börek tarifiyle geldim. Hem göze hem mideye hitap eden hem de çıtır çıtır bir börek. Özellikle çocuklar çok seviyor. İster kahvaltılarınızda yapabilirsiniz, isterseniz beş çayında yapabilirsiniz. Oldukça pratik, lezzetli ve çıtır çıtır böreğimizin yapımına geçelim. Böreğimiz için gerekli malzemeler iki yufka, bir paket hindi sosis, bir su bardağı, yaklaşık bir su bardağı sıvı yağ kullanacağım. Yufkamı açtım ve dörde böldüm. İçine sosisi koyup sarıyorum. Sigara böreği sarar gibi. O kadar pratik ki yani aniden bir misafiriniz geldiğinde bile beş dakikada hazırlayabileceğiniz bir börek. Yufkanız ve biraz sosisiniz varsa hemen çabucak hem görseli güzel olan hem çıtır çıtır çocukların seveceği bu böreği yapabilirsiniz. Biz anneler özellikle pratik tarifler arıyoruz bazen. O yüzden bu pratik tarifi sizinle de paylaşmak istedim. Aslında sosis kullanmayı her anne gibi ben de sevmiyorum ama bazen çocuklar çok direniyor yemek için. O yüzden ara sıra yapıyorum. Çok sık olmasa da. Bu şekilde sosislerimi koyup sarıyorum. İki yufkamı da bu şekilde sarıp hazırladım. Şimdi kesimine geçeceğiz. Bu şekilde bir parmak kalınlığında keseceğiz. İçi güzel pişsin diye kalın yapmayalım. Gördüğünüz gibi güzelce kesip şişlerimize dizeceğiz. Yufkanın uç kısmından geçiriyorum şişe. Şişin kenarlarında biraz pay bırakalım. Yufkalar açılmasın diye uç kısımlarından geçirmeye dikkat edelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi beş tane yeterli oldu. beş tane dizdim. Ben hepsini bu şekilde hazırlayıp keseceğim.
İki yufkadan da hazırladım. Gördüğünüz gibi bu kadar börek çıktı. Bayağı çıkıyor. İnce ince kestim. Şişlere dizdim. Çıtır olması için ince yapıyorum. Şimdi kızartmaya başlayabiliriz. Tavamı ocağa aldım. İçine yaklaşık bir su bardağı sıvı yağ koydum ve kızgın yağda pişireceğiz. Yağın güzel kızması lazım. Ben biraz aceleci davrandım burada. Siz biraz daha kızdırabilirsiniz. Daha güzel olur, çıtır olur. Yağını biraz bol tutalım. Güzelce her yeri kızarsın diye. Altlı üstlü çeviriyoruz. Ara sıra kontrol ediyoruz. Zaten çok çabuk pişiyor. Bir dakikada altı, bir dakikada da üstü pişen bir börek. Çocuklar görüntüsü güzel olan şeyleri daha çok severek yiyorlar. O yüzden ara sıra yapıyorum. Siz de deneyebilirsiniz. Eminim ki her çocuk sever. Böreklerim pişti. Alıyorum tavadan. Kağıt havlu serili bir tabağa alabilirsiniz. Yağını güzelce çeksin diye. Benim tavam üç tane alıyor. Bir tane göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi her yeri kızardı nar gibi. Çocuklarım şu an sabırsızlanıyor yemek için. Bu şekilde kızartıyorum. Kenarlarını da güzelce pişirebilirsiniz pişmezse. Yağını az koyarsanız kenarları biraz beyaz kalabilir. O yüzden ben yağını bol kullandım. Kenarlarını da bu şekilde pişiriyorum. Evet, tavadan şimdi artık alacağım, piştiler. Hem pişirmesi de kolay oluyor bu şekilde şişe geçirince. Yemesi de kolay, pişirmesi de kolay. Böreklerim pişti. Servise hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu görüntüsü. Nar gibi kızardılar. Çıtır çıtır, pratik, az malzemeli. Herkesin kolaylıkla yapabileceği çok pratik bir tarif. Aniden bir misafiriniz gelince de yapabilirsiniz. İsterseniz kahvaltıda, isterseniz beş çayında. Yaptığım herkes çok seviyor, beğeniyor. Siz de deneyebilirsiniz bu çıtır böreği. Tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Başka lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.